Sevgili seyirciler, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Elimden geldiğince edindiğim bilgileri, tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünkü bu videomuzda da sizlerle yeraltı mimari yapılardan bir tane, iki tane numune anlatmak istiyorum. Yani belki karşılaşırsınız, belki dikkatinizi çeker diye düşünüyorum. Bunlardan birini paylaşayım size. Hititler, Etiler neyse yani bilemiyorum ama Lidyalılar döneminde yapılmış bir mimari yapıdan bahsedeceğim size. Şimdi tümülüs yükselti, tümülüsler vardır. Şimdi bunların standartları var. Hani 2 artı 1, 3 artı 1, 1 artı 1 gibi biz dairelere şey veriyoruz ya, hani 2 artı 1, 3 artı 1 diye isimlendiriyoruz, adlandırıyoruz. Şimdi tümülüslerin kendi içinde sınıflandırıldığı şeyler vardır. Bunlardan 11 odalı olan daha çok Lidyalılar döneminde kullanılmış bir tane tümülüs anlatmak istiyorum. Şimdi bunlar genellikle yani 3 katlı olur, 2 katlı olan da vardır, vardır. Bir de kat kişiye göre de değişir. Kesinlikle odalar aynı katta değil. Birinci katta atıyorum tek oda. İkinci katta atıyorum 3 oda ama 3 oda yan yana değil. 1, 2, 3. Böyle düşün. Altta yatay mimari. 1, 2, 3. Yani toplamda 11 tane oda olur. Bu tümülüslerde olmazsa olmazlardan bir tanesi 5 tane lahit olur. Bunları tabii hepsi bir arada olmaz. Şimdi birini yakalarsınız, diğerine giriş çıkış bulamazsınız. Tamamen sır, gizemlidir. Bunları iyi tanımak lazım. Lidyalılar döneminde ne yapmışlar? Astrolojiden çok faydalanmışlar. 7 ve katlarını kullanmışlar rakamda. 7, 14, 21, 29 gibi. Muhtemelen o Bintepelerde size anlatmıştım ya. O bölgede 49, 7'nin katları yani 49 metreden önce yapıya giremezsiniz. Zirveden bahsediyorum. 7 kere 7 49. Bir de bu yatay mimari mevzusu var. Şimdi sen yukarıdan girdiğinde eğer 3. kattaki odayı yani zemindeki odayı yakaladıysan 49 ineceksin, üzerine kat mesafesinde koyacaksın. İlk oda 49 metrede.
Yani 7 daha koyduğunuz zaman 56 yapar değil mi? 49 56'ya denk gelir. 7 daha koyarsanız işte 63'e denk gelir. 62 neyse yani o şekilde böyle gitmek lazım. Katla yatay mimari. Her odaya ayrı ayrı girilir. Birinden diğerine geçiş vardır ama çözemezsiniz. Biz geçişleri alışık düzende yaşadığımız için yani bakıyoruz bu odadan öbür odaya, yani kapılar eşit aynı seviye. Hayır. Tavandan da öbür odaya geçiş vardır, tabandan da. Asla yan duvarlardan geçiş yapmamışlar. Açılan yerlerden biliyoruz. Radyestezide aldığımız analizlerden biliyoruz. Yani yatay ve dikey. Şimdi dikey mimari höyükler en az 3 katlıdır. 5 katlı höyükler de var. Kayseri civarı mesela. 5 katlı höyük çıkar. İlk kata girerse hiçbir şey bulamazsın. Para yok. Oda var, koridor var, o var, bu var. Ama para yok. Eşya yok. Obje yok. Hiçbir şey yok. Alt kata geçmek mümkün değil. Çünkü yanlış kattan girdin. İleriden, geriden, daha bir alttan girmen gerekiyor. Ya da buradan. Onu yani oradaki ortama göre. Kesinlikle kuzeyden giriş olmaz. Bakın mimari yapılarda, yeraltı mimari yapılarda kuzeyden giriş kesinlikle olmaz. Ama 3 tane varmış, olabilir, 3 tane olsun yani. Ama genel manada kuzeyden giriş mümkün değil. Şimdi mesela şu an siteler yapılıyor, büyük siteler yapılıyor, evler yapılıyor. Kuzey, güney, tuvaletin güneyi, kuzeyi hiç kimse kontrol etmiyor, dikkat etmiyor. Şimdi eğer kuzeyden kapıdan bir eve, haneye giriyorsan hep huzursuzluk yaşarsınız. O evde geçimsizlik olur, bereketsizlik olur, huzursuzluk olur, akıl sağlığınız bozulur, ruh sağlığınız bozulur. Kuzeyden evin girişini yaparsanız. Efendim tuvaletinizi güneyi, batıyı, doğuyu takip ederek o tuvalet taşını oturtmazsanız o evde bereketsizlik olur. Bunlara dikkat edelim. Yani biz mimari yapıları neden incelemek istiyoruz? Nasıl yaşamışlar? Ne yapmışlar? Ona bakıyoruz. Neden? Mesela şimdi İslamiyet'te karıştırıyorlar. Ya şimdi milattan önce İslamiyet mi vardı? Bir mimari yapı açılıyor, kapısı kuzeye kapalı. Yani evren hep vardı. <clears throat> Dinler sırayla gelmiş olabilir. Yani her şeyi dine bağlamamak lazım. Şimdi bir evrenin işleyiş şekli vardır. Şimdi yatay ve dikey mimari büyük bir ihtimalle 3 aşağı 5 yukarı anladık. Kapının kuzeyden olmamasını da anladık. Şimdi kuzey kapılarının olabilmesi için coğrafi yapı olarak güney müsait olmaması lazım. Deniz olabilir. Mesela okyanus olabilir. Azgın bir nehir, ırmak kenarı olabilir. O zaman kapısını kuzeyden koyar, direkt aşağıya indirir. Oradan dolaştırır, gene güneyden içeri alır sizi.
Bunu gördüm. Bildiğim için anlatıyorum. Asla o gene kuzeydeki koyduğu kapıdan direkt içeri sizi almaz. Önce aşağı indirir merdivenlerle. Hatta birisi aramıştı. 111 basamaklı merdiven vardı. Çünkü giriş kuzeydendi. Bir dere yatağında. Bir yerden birisi beni aramıştı. Evet dedi, var dedi. Aşağıda demir kapılı parmaklı bir yere denk geldiğini söyledi. Yer neresi diye sorduğumda ili söyledi, ilçesini söylemedi bana. Uğraşırsam bulurdum. O da ayrı bir konu da. Gerek de yoktu. Tabii ileri gidemedi. Uzayamadı. Ama kuzeyden tek bir kapı bir kere öyle karşılaştık. Uçurumdu böyle burası. Uçurumun buradan aşağı indi. 3 basamak oradan içeri girdi. Ve 111 basamak aşağıya indi de kuzeyden. Ama aşağı indiğinde dolaştırıp güneyden aldı gene mimari yapının içine. Tabii arkası kesildi, görüşemedik, irtibat koptu. İnsanlarla bir daha iletişim sağlayamadık. Ben de unuttum, şimdi hatırladığım için sizle paylaşıyorum. Şimdi bazı medeniyetler vardır ki mesela Aydın, Karacasu, Nazilli, Geyre o bölgelerde mimari yapıyı yakalamak 1,5 metre, 2 metre, 90 santim oralarda yakalarsınız. Yukarı kuzeye doğru geldiğinizde Manisa, işte İzmir'in bazı bölgeleri, Balıkesir civarına geldiğinizde burada derinlikler değişiyor. 50 metre, 25 metre, 21 metre. Yani o medeniyetin mimari yapısına göre değişiyor. Ona göre şekil yapmışlar. Ona göre mimari yapıyı yapmışlar. Şimdi uzaktan derinlik tespit yapmak 3 aşağı 5 yukarı olur ama 1 metre 2 metre yanılma payı olabilir. Yer oturduysa olur ama ilk yapıldığı günkü simetrik olarak derinlik tespit edilebilir mi? Evet edilir. Ama biliyorsunuz Maraş depreminde en son 4,5 metre yer oturdu. Bir mezar 1,20'deydi, 4,5'ta ne yaptı? 5,70'e çıktı. 5 metre 70 santim mezar mı olur? Bu şekilde olur. Yani derinlik burada bizi yanıltabilir. Çünkü anakara, kabuk sürekli hareket halinde olmak zorunda. Çünkü sürekli dönüyor. Yani aşağıda bir şeyler oynuyor. Çöküyor, yer çöküyor, başka yere yükseliyor. Bura çöküyor, çöküyor, çöküyor. Buranın üzerinde bir şey geliyor. Biz de yıllar sonra geliyoruz, diyoruz ki burada bir oda var. Kaç metrede? 7 metre. Açıyoruz, yok. Aslında var. 1800'lü yıllarda, 1700'lü yıllarda Yalova'dan Muğla'ya kadar bir deprem olmuş, 4,5 metre oturmuş. Yani hatırlayamıyorum, internette okumuştum. 4,5 metre yer aşağıya oturmuş. Eğer bir oda mezarı açacaksanız 7 metredeyse bu 10,5 metre, 11 metreye indi aşağıya. Yani 12 metre diyelim. Ama ilk konulduğundan yola çıkarsak 7 metreydi. Onun için metre konusu da bu şekilde sıkıntı olabilir. Yani bunları göz önünde bulundurarak. Ama mimari yapılarda asla aynı katta yan yana odalar olmaz. Ya aşağıda ya yukarıda, ya karşısında ya öbür tarafında. Yani şöyle bir sistem vardır. Bu sisteme baktığınızda yıldızları oluşturacak. Yıldızlara oturacak. Eğer vaktimiz var ise iz düşümünü anlatacağım size.
Hani ayın geceleri, bir ayın gecelerinin 15'i gece 15'i gündüz deriz halk arasında. Yani 15'i ay ışığı olur. Ay ışığı olduğu gecelerde o bu Tumulus çalışma yapacaksak Tumulus'a bakacağız. O ay nereye merkezleme olup böyle yuvarlak halinde oturuyor ise bakacağız. Orası merkez oda. 16'da merkez oda var. 49 metrede. Yani ana oda. Etrafındaki yıldızlara bakacağız. O yıldızların dağılımının iz düşümüne baktığımızda da diğer odaların serpiştiğini göreceğiz. Bu Lidyalılar için geçerli. O bölgede. Gene ayı kullanacağız başka da ama onu başka şekilde anlatacağım. Şimdi o yıldızlar bak, bazı yıldızlar hiçbiri aynı seviyede değil. Dikkatli bakarsanız birisi çok derinlerde, biri bize çok yakın. Arada milyonlarca kilometre mesafe var, bilemiyoruz. Ama aynı eşit olmadığını anlıyoruz yani. Belki metreyle ölçemiyoruz ama anlıyoruz ki eşit değiller. Bu odalar da eşit değil. Şimdi ben diyorum ki burada 11 tane oda var. Oturuyorum, acele etmeyeceğiz çünkü aceleyle bir iş yapamayız. Eğer bu mimari yapıyı ben çözeceksem benim böyle çalışmam lazım. Radyestezide tespit ederim. İmgelemeyle burada oda sayısını bilirim. Tünellerin giriş çıkışlarının hepsini tespit ederim ama işe başlamam. Ne yapmam lazım? Ayın o benim dediğim geceyi bulup böyle aya bakıyorum. Buraya düşüyor. Yıldızlara bakarım. Bana en yakın olan odayı yıldızın parlaklığından anlarım. Şuraya düşen. Yani şuraya gelen oda demek ki bana daha yakın. Yani yüzeye yakın. Böyle yapmamız lazım. Adam diyor ki abi diyor telefon açtım diyor. Şu kadar $1000 para verdim. Makine cihazıyla geldi, yer burası dedi diyor. Kazdık çıkartamadık diyor. Sen dünyadan haberin yok ki. Tamam, boşluk almış olabilir. Toprak çökmüştür. Kaya boşluğu vardır. Malzeme de vermiştir. Çünkü o bir yazılımdır. Fazla yorum yapmak istemiyorum. Ama sen şu matematiği, şu işlemi bir yap, bir çalış, ondan sonra gör. Ay ortada vuracak, hemen etrafını tarayacaksın. Çünkü 1,5 saat kalacak orada. 1,5 saat biz ondan faydalanıyoruz. Dönüşü böyle hareket yapıyoruz bak böyle. Sonra odadan kurtuluyor. İz düşüm. Yıldızlar da kurtulmuş oluyor beraberinde. İkisi aynı anda hareket ettiği için. Yani herkes kendi alanında hareket halinde olduğu için ikisi de kurtuluyor. Şimdi o merkez odaya yakın. Çünkü merkez oda en derinde. Yıldızlara bakacağız. Hangisi buraya denk geliyor ise yüzeye yakın olan oda buydu. Onunla ilgili bir çalışma yapılabilir. Yani bu bir ay, 2 ay, 3 ay, gerekirse 4 ay, çünkü nokta atışı. Hani havacılıkta bir atasözü vardı. Çok seviyorum. Bunu da birçok arkadaşımla paylaşıyorum. İlk hata son hata. Bir daha çalışamayabilirsin. Bir daha işlem yapamayabilirsin. Taahhütlerde bulunmuş olabilirsin. Onun için iyice bütün hesaplamaları bitirdikten sonra işlem yapılabilir. Ama orada doğru yeri yakalamak lazım. Doğru yere de iz düşümü, mimari yapılar, Ve hangi medeniyete ait olduğunu önceden bilip onların hangi tür sistemi kullandıklarını takip etmek. Ona göre bakmak. Şimdi aşağıda yalıtımlar var. Kazı yapanlar bilir. Yağlı kahverengi toprak çıkar. Yağlı böyle. Bildiğin yağlı böyle. Gres yağı gibi. Kil vardır belli bölgelerde. İç Anadolu'nun batıya bakan tarafında killer var. Onlar da yağlı. Biz kil diyoruz. Kimisi başka bir şey diyor. Bir de silisyum kum var. Sarı. Güneşte çok parlar. Altın zannedersin ama değildir. Bir de siyah kum vardır. Yani bunların hepsi bir ışın yayar. Farklı ışınlar. Hep itmek için konmuştur. İter yani. Biyoenerjiyi iter, kozmik enerjiyi iter, spiritüel enerjiyi iter. Oraya göndermiş olduğum bütün enerjiyi iter. Bir ekipmanla, bir makineyle, bir şeyle, herhangi bir şeyle baktığı zaman onu da iter. Uzaklaştırır oradan. Ne yapacaksın? İmgeleyerek çalışacaksın. İmgelemeyi önce öğreneceksin. Deneme yanılma çalışmaları yapacaksın. Şimdi ben bir ağacın altına otururum. Bir elma ağacı, şeftali ağacının altına otururum. Şimdi bir tane meyve düşecek. O meyve saat kaçta düşecek? Ağacın hangi dalından düşecek? Para alıyor muyum? Hayır. Ben burada kendimi geliştirmek istiyorum. Hangi ağaçtan düşecek? 1, 2, 3. ağaçtan. Hangi dalından düşecek? Şunu oraya oturuyorum. Semaverimi yakıyorum. Çayımı demliyorum. O meyvenin düşmesini bekliyorum. Benim radyesteziyle örtüşüyor mu? Ona bakıyorum. Yani arkadaşlar şunu söylüyorum. Bu böyle 6 ayda bir senede öğrenilecek bir şey değil. Çok çalışmak lazım. Çok uğraşmak lazım. Ayçiçeğinin güneşe göre şekil aldığını belki biliyorsunuz ama bilmiyorsanız benden duymuş olun. Böyle döner. Doğudan başlar, batıya doğru döner. Bunu gözle görebilir miyiz? Hayır. Ama döndüğünü sonra anlarız. En kötü fotoğraf çekeriz. Akşamki fotoğrafı da çekeriz, eşleştirme yaparız. Böyle anlar. Tabii sabah akşamı da sabır yok insanlarda ama ben otururum. Ben gerekirse 10 gün orada otururum. Çünkü onu öğrenmem lazım. Onu böyle oluyor diyebilmem için görmem lazım, hissetmem lazım. Bilmediğim bir şeyi size anlatmıyorum. Şüphelendiğim, tahmin ettiklerimle konuşmuyorum. Yaşadıklarımı anlatıyorum. Sırlı kapılar, kum saatleri, tuzaklar, serpiştirilmiş yatay mimariler. Bunların hepsini bildiklerimi sizle paylaşıyorum. Yani siz de isterseniz tabii ki öğrenin. Ben nasıl öğrendim? Siz de öğrenirsiniz. Belki sizler benden daha zekisiniz, daha akıllısınız. Ama ben uğraş verdiğim için öğrenirim. Yani ama şeftalinin ne zaman düşeceğini merak edip de beklemezsiniz. Ben beklerim. Buğdayın ne zaman böyle kıvrım yapacağını, başağını beklerim. Onun başında. Çünkü bilgi dünyada en pahalı.
Bedeli pahalı olan şey bilgidir. Bilgi çok önemli. Ama işe yarar bir bilgi, insanların faydalanabileceği bir bilgi olması lazım. O bilginin olabilmesi, evet, o elmanın, ayvanın, şeftalinin de yere düştüğünü ispatlaman lazım. Ne zaman, hangi ağaçtan, hangi dalından düşecek? Hatta biraz daha ileri giderim, şu düşecek de diyebilirim. Şu düşecek, kendiliğinden düşecek. Yani düşmeye yakın. Dibine dökülür ya, onlardan bahsediyorum. İncirdir, zeytindir, işte şudur budur fark etmez. Ama sürekli deneme yapmak lazım. Sürekli iletişim halinde olmak lazım. Yatay ve dikey mimariler, serpiştirilmiş odalar, unutmayalım. Yani öyle kolay değil bu işte muvaffak olmak. Resmi çalışırsanız daha çabuk gidersiniz. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, bolluk bereket diliyorum.